Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hedef öldü.
Ben kaçar.
Hedef indirildi.
Hadi hadi hadi. Silah var. Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hey helalsin.
Omen'la savaşmak zorunda olmam hiç adil değil. Gerçi dünyanın nesi adil ki?
Dolduruyorum.
Kör etme hazır.
Jet Vandal listesini alayım.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
İstiyor musun?
Evet abi ver ya.
Hızlı ol.
Ya
Ben kaçar.
Arkaya bak.
B'de düşman var. Hadi hadi hadi. Biri düştü. B'de düşman var.
Parla.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben kaçar.
Yoru ben sana onu yedirtmesem orospu çocuğu yani, tamam mı Yoru?
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Teçhizat lazım.
Sağ ol.
Jet istersen evet bir daha. Son.
Teçhizat lazım.
Sağ ol.
Toparlanın.
Şerif'in var, şerif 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 şerif.
Dolduruyorum.
Jet, şerif jet.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı. Görüş kısıtlanıyor.
Gözlerini kapatalım.
Ben kaçar.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Yat.
Hızlı hızlı.
Önemsiz.
Hadi hadi hadi.
Ultim hazır.
Arka.
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Flash yerleştirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uy.
Arkada arkada.
Duvar beklemede. Dikenleri yerleştiriyorum. Duvar tetikler kör edecek.
Bu yarının son turu.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Silaha ihtiyacım var. Teşekkürler.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Av başladı.
Flash yerleştirildi. Parlatıyorum.
B'de düşman görüldü.
Gereksiz.
Arka geliyor iki kişi.
Düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Üçü gitti.
Bir düşman kaldı. Taraf değiştiriliyor.
Hadi vakit daralıyor.
Dolduruyorum.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Burası. Teçhizat lazım. Silah var.
Silaha ihtiyacım var.
Şoke olacaklar.
Kör etme hazır.
Engel kaldırıldı.
Ah! Tüh. Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Düşman düştü.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Arka arka arka.
Dolduruyorum.
Dikenler aktif.
Silah var.
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Parlatıyorum.
Bizde bu iş.
Dolduruyorum.
Buraya dikkat. Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Hadi Jet, uçma vakti.
Duvar tuzağı hazır.
Ne görecekler?
Paramparça olacaklar.
Bıçak atıldı.
Kör etme hazır. Kör edecek.
İkisi sindirildi.
Tam isabet.
Burası.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Duvar tetiklendi.
Burası. B'de düşmanlar var.
Dikenler aktif.
Burası.
İkisi de burada.
Flaş yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Enseledim. Ultim hazır. Silah var.
Arka gelebilir.
Son sözün parlatıyorum. Flaşı alıyorum.
Son sayı.
Hadi ilk düşmanı haklayan kazanır.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Bakın şimdi.
Flash bombası.
Flash yerleştirildi.
Parla.
Spike B'de düştü.
Parçala.
Spike B'de.
Kimse kaçamaz.
Geber.
Yoru öldü.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay. İyi ki ölmedim ya.
Savunucular kazandı.
Sıkıldım. Hadi gidelim.